Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncumuz Akın Akınözü ile birlikte yeni videomda hoş bulduk. Oyunculukta başarılı olan Akın Akınözü özel hayatta da çok başarılı. Model sevgilisi Sandra ile ilişkiye devam eden Akın'dan en güzel görüntüler, muhteşem paylaşımlar geldi. Birbirine yakışan çiftlerin harika görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını kanalımda sizler için sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.